Mikrofonu takmamışız yine ya. <laughs> Ses şuraya şuraya büyük kağıtla yazdım artık ses ses diye. Başıma bela bu ses benim. Delirtti beni ses işi beni ya. Geliyor değil mi? Nasılsınız? Nasıl durumlar? Oh, pilimiz de azalıyormuş. Hemen pilimiz bitmeden videoyu tamamlamamız lazım. Şunun şarjını takayım hemen. Aman, teknoloji bana hiç göre değil ya. Evet arkadaşlar. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Sımsıkı bir şekilde çalışacağız değil mi bu hafta? Bu hafta canavar gibi dop dolu geçireceğimiz bir hafta olsun. Güzel bir şekilde çalışalım. Eksiklerimizi giderelim. Geriye dönük tekrarlarımızı yapalım. Türkçe denemelerimizi çözelim. Paragraf çözmeye çalışalım. Her gün problem çözmeye çalışalım. Böyle haftada iki tane falan T Y T denemesi çözün. Tamam mı? Her gün deneme, deneme, T Y T denemesi çözün mü diyenler var. Şu anda her gün çözmek için ha bizim de T Y T denememiz geliyor bu arada. Bomba gibi bir deneme oldu. Çok üstünden geçtik böyle canavar gibi. Bazı öğrencilerimize dedik, bazı öğretmenlerimiz çözdü. Şimdi son kontrolleri yapıldı. Çok kısa bir zamanda gelecek. İnşallah onunla ilgili güzel sürprizlerim var size. Ha, böyle beraber deneme çözeriz. Belki canlı falan bir şeyler yaparız. Güzel sürprizlerim var. Hazır olun ona da. Hadi. Yani T Y T'de de bırakmadık sizi, öyle yok. Böyle güzel bir on tane denemeyi şöyle çat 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 işin mantığını öğrenerek güzel bir tekrar yaparak tokatlasak fena olmaz değil mi? Ee, güzel olur. Hadi bakalım. Şimdi videoları izledim. Sırasıyla tekrar etmek istiyorum diyenler vardı ya. Ne yapacaklar bu hafta? Ayın yirmisi, yirmi Nisan, yirmi üç Nisan'ın olduğu haftaya geldik. Güzel bir hafta. Evet, neye başlıyoruz arkadaşlar? Parabole başlıyoruz. yirmi Nisan, yirmi altı Nisan parabole başlıyoruz artık. Yeni konuya geçiyoruz. Şimdi bunlar nasıl olsa videoları dinlemiştiniz siz. Şimdi parabolden altı tane testimiz varmış. Hemen bugün birinci testle ikinci testi yapıştır geç. Tamam mı? Şimdi tekrarlardan ben fonksiyonların yirmi üç ve yirmi dördüncü testini atmıştım. Bugün fonksiyonlardan bir teste yapış-, yapıştır hadi bakalım. Tamam mı? Şöyle fonksiyonlarda bir tekrar etmiş ol. Yeni nesil sorularımızda neler varmış bir gör bakalım. Tamam mı? Hadi bakalım. Evet hocam. Yavaş yavaş gideceğim ben diyen arkadaşım. Şimdi yavaş yavaş gidecek diyen arkadaşlar bu hafta neye başlıyorlar? yirmi Nisan yirmi altı Nisan haftasında ikinci dereceden denklemler ve ikinci dereceden denklem sistemleri. Şimdi ikinci dereceden denklem sistemlerinin konu anlatımını yapmadım. Ben niye yapmadım? Çok şey değil yani. Ya, yapabilirim de sıkıntı yok ama Testi var onun. O testin içerisinde karşına çıkabilecek bütün durumları verdim. Yani altıncı testimiz sanırım ee, çözümlerini yaptım yani. O. Şimdi senin dinlemen gereken ikinci dereceden denklemlerden yedi, karmaşık sayılardan üç tane video var. Tamam mı? Bak ikinci derece bu hafta dinlemen gereken video sayısını yazıyorum. iki, yedi tane ikinci dereceden denklem, üç tane karmaşık, on tane video izlemen gerekiyor. Yani günlük ortalama bir tane, bir buçuk tane falan video izlemen lazım. O zaman bugün kitabın ilk iki testini çözebilir hale gelebilmen için bugün ilk gün yirmi Nisan'da birinci video, ikinci video ve üçüncü videoyu çözmeni istiyorum, dinlemeni istiyorum. Tamam mı? Bu videoları dinliyorsun. Dinlenecek. Tamam mı? Bu videolar dinledikten sonra altın kitabın ilk iki testini çözebilir duruma geleceksin. Ondan sonra buradaki altı testin iki tane testini ne yapıyorsun? Çözüyorsun hemen. Anlaşıldı mı? Evet. Ondan sonra böyle devam edeceğiz. Merak etme. Güzel gidiyor. Ee, bu hafta fonksiyonlardan tekrar testlerim var. Onlar var daha. Evet şimdi hocam eski dostlar. Şimdi eski dostlar bu hafta arkadaşlar neye başlıyorlar? Parabole başlıyorlar. Tamam mı? Biz de başlayacağız parabol testlerine. Hemen parabolün birinci ve ikinci testlerini bugün çöz. Sonra arkadaşlar sizin genel tekrarda bunu çözdük. dokuz on dizileri bugün yayınlayacağım genel tekrarı çözenler için. Trigonometriyi şunu da çözmedim. Fonksiyonları yayınladım. Trigonometri on dokuz yirmiyi yayınlamadım daha. Şimdi polinomların genel tekrar testleri başlayacak burada arkadaşlar. iki, dört, altı test genel tekrar testim var. Ee, bugün şu polinomların genel tekrar testiyle de başla hadi. altı ve yedinci test polinomları çöz. Burada da parabolün birinci testini çöz. Genel tekrarını da yap. Güzel bir şekilde, sıkı bir şekilde götürelim. Hadi bakalım. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.